Yeni bir programla yine beraberiz muhterem izleyicilerim. sekiz Temmuz bin sekiz yüz otuz üç Osmanlılarla Ruslar arasında imzalanan Hünkâr İskelesi Antlaşması nedir? Neden böyle bir anlaşma imzalandı? Bu anlaşmanın içeriği ne idi? Bugün bu konu üzerinde sohbetimizi yapalım. sekiz Temmuz bin sekiz yüz otuz üç tarihinde imzalanmış bulunan bu anlaşma, Osmanlı'nın ezeli ve ebedi düşmanı olan Rusya ile Osmanlı'nın yakınlaşması anlamına geliyordu. Daha doğrusu Osmanlı'nın Rus emelleri yönünden yumuşaması ve Rusya'nın avuçlarının içine düşmesi anlamına da geliyordu. Çünkü bin sekiz yüz yirmi altı yılında artık kangren haline gelmiş bulunan Yeniçeri Ocağı'nın, beş yüz yıllık Yeniçeri Ocağı'nın ikinci Mahmud Han tarafından ortadan kaldırılması, lağvedilmesi, yerine kurulmuş bulunan askeri ocakların ise henüz tecrübelerinin olmaması, altyapılarının bulunmaması, doğru dürüst bir nizamnamelerinin yapılıp tatbika koyulmamış olması dolayısıyla Osmanlı'ya çevreden saldıran aç kurtlar misali düşmanların meydana getirmiş olduğu tahribatların neticesi Osmanlı zor durumlara düşüyordu. İşte bunlardan bir tanesi de Yunanistan'ın Osmanlı bin sekiz yüz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı sonunda Osmanlı'nın yenilmesiyle Yunanistan'ın istiklaline kavuşması ve Osmanlı ile Ruslar arasında yapılan Edirne Antlaşması'nın efendim bazı maddelerinin Osmanlı'nın çok aleyhine olması dolayısıyla artık yıkılış sürecine girdiği düşünülen Osmanlı üzerinde diğer devletlerin emelleri bir bir açığa çıkıyor ve tatbik sahasına girmeye gayret ediyorlardı bu emelleri yönünden. İşte Edirne Antlaşması'nın maddeleri, en önemli maddeleri şunlardı. Yunanistan bağımsız bir devlet olarak tanınacak.
Eflak, Boğdan ve Sırbistan'a özerklik ve otonomi verilecek ki bunlar Rusların Akdeniz'e inmek için önünde bulunan maniyalardı. Bu maniyaları Ruslar yumuşatmış bulunuyorlardı. Bu arada askeri zafiyet devam etmektedir ve Mısır'da Osmanlı'nın valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa bulunmaktadır. Kavalalı Napolyon'un bin sekiz yüzlü yılların başında veyahut da bin yedi yüzlü yılların sonunda Mısır'a saldırması, oradan Orta Doğu'ya geçme planlarını yapması ama Akka'da Cezzar Ahmet Paşa'dan bir Osmanlı tokadı yedikten sonra geri gelmesi, askerlerin ise Mısır'da bulunmasından sonra Mısır'daki bu Fransız askerlerini def etmek üzere Osmanlı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'yı görevlendirmesi ve neticede Fransız askerlerin oradan kovulması neticesinde Mehmet Ali Paşa Mısır'da kalmış, vali olarak görev yapıyordu. İşte Osmanlı-Rus Savaşı'ndan biraz önce Mora'nın isyanı sebebiyle Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya görev verilmiş. Mora isyanını bastırması görevi verilmiş. O da bu göreve gittiği sıralarda bu görevin gerektirdiği efendim mükafat olarak Suriye'nin, şuranın, şuranın, şuranın vilayet valiliklerinde kendisine ve oğluna istiyor idi. Osmanlı buna müsaade edemezdi. Nitekim kısa süre sonra Mora bağımsızlığını kazanmış bulunan e, Yunanistan'a iltihak edecek ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa istediklerinde ısrar etmeye devam edecektir. Kavalalı ileri harekete geçecek ve Osmanlı'ya isteklerini askeri zorla kabul ettirmeye çalışacaktır. Bir Osmanlı valisi Osmanlı'ya ayak, karşı ayaklanıyor ve istediklerini askeri yollardan Osmanlı'ya dikte etmeye çalışıyordu. Netice itibariyle Osmanlı askerleri kendi valisinin askerlerine önce Nizip'te yenildiler. Antep'in Nizip'i. Arkasından Kavalalı Mehmet Ali Paşa askerleriyle birlikte Kütahya'ya kadar gelmeyi başardı. Orada yapılan savaşta da Osmanlı askerlerinin yenilmesi üzerine telaşlanan, İstanbul'un da elden gideceğini düşünen ikinci. Mahmut Han Ruslardan efendim kendi valisine karşı yardım istemek durumunda kaldı. Bu yardım neticesi Kavalalı ile efendim Kütahya Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre, Kütahya Anlaşması'na göre Mehmet Ali Paşa'ya Mısır ve Girit valiliklerinin yanı sıra Şam valiliği de verilecektir. Oğlu İbrahim Paşa'ya da Cidde valiliği ile Adana mutasarrıflığı, yani vergi yönünden Adana'nın gelirlerinde oğlu İbrahim Paşa'ya verilecek. Bunlar babadan oğula vali olarak da devam ede- etmeye başlayacaklardır yapılan anlaşma gereği. Rusya memnundur. Osmanlı'ya karşı Osmanlı'yı avucun içine almış gözükmektedir. Mehmet Ali Paşa memnundur, istediklerini elde etmiştir ama memnun olmayan Batılılardır. İngilizler, Fransızlar. Neden? Çünkü güçlenen bir Rusya'yı istemiyorlardı. Güçlenen Rusya demek, onların emperyalist emellerine bir ortağın daha Akdeniz'e gelmesi demekti. Bu da onların işlerine gelmezdi. Parsayı bölüşmek işlerine gelmezdi. Osmanlı Rusya'nın önünde tabii bir mania idi. Bu maniyanın aşılmaması gerekiyordu Ruslar tarafından. İşte Hünkar Anlaşması, İskelesi Anlaşması da tam bu günlerde Rusya ile Osmanlı arasında imzalanacaktı. Hünkâr İskelesi İstanbul'da bir semttir. Orada bulunan bir binada iki devletin, yani Rusya'nın ve Osmanlı'nın yetkileri, yetkilileri oturmuşlar, bir anlaşma imzalamışlardı. Bu anlaşmanın maddeleri şunlar idi. İki devletin sadece savunma maksadıyla bu anlaşmayı imzaladıkları deklare edilmişti. Herhangi bir savaş vukuunda birbirlerine yardım edeceklerdi ki bu Osmanlı'yı muhafaza etmesi anlamına geliyordu Rusya'nın. Yardımı isteyenin diğerinin masraflarını da karşılayacağı yazılmıştı. Ayrıca sekiz yıl devam edeceği, bu anlaşmanın sekiz yıl devam edeceği, bin sekiz yüz kırk bir yılında sona ereceği de deklare edilmişti. Ama bu anlaşmanın asıl maddesi gizli tutulmuş idi. Neydi bu anlaşmanın gizli tutulan maddesi? Boğazlar. Rusya boğazlardan serbest geçiş hakkını elde edecekti. Ayrıca da Rusya batılı bir devletle savaşa girdiği takdirde Osmanlı Rusya'nın lehine olmak üzere boğazları kapatacaktı. İşte bardağı taşıran damla bu idi. Neden? Batılılar boğazın Rusya'nın kontrolüne geçmesine kesinlikle razı olamazlardı. Nitekim olmadılar. Derhal araya girdiler.
Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın önce haddini bildirmek, Osmanlı'nın itimadını kazanmak üzere Kavalalı'ya çullandılar. Ve Kavalalı'nın aldığı o tavizlerin bir kısmını geri vermesi, tam da bu sıralarda bakıyoruz ki Osmanlı donanması donanma kumandanı tarafından, Kaptanı Derya tarafından götürülmüş, Kavalalı'ya hediye edilmiş idi. Batılılar devreye girmek suretiyle bu donanmanın iadesini ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın da kabuğuna çekilerek bazı yerleri terk etmesini ama babadan oğula geçecek olan valilik hakkının da tanınmasını sağlamış oluyorlardı. Batılılar böyle yapmakla Rusya'nın kucağına düşen Osmanlı'ya yardım etmek, aslında Osmanlı'ya yardım değil, Rusya'nın önünde bir diri Osmanlı'nın duruyor olması onların işine geldiğinden bu yolu tercih etmişlerdi. Arkasından Boğazlar Mukavelesi imzalanacaktı. Boğazlar Mukavelesi ile Batılılar da Boğazlar'da söz sahibi oluyorlar. Aslına bakarsanız muhterem izleyicilerim, İstanbul'un fethinden itibaren Boğazlara kesin olarak hakim olan Osmanlı, işte bin sekiz yüz kırk bir yılında imzalanmış bulunan Boğazlar Antlaşması dolayısıyla bu haklarının bir kısmını kaybetmişler. Rusya'ya ve Batılılara Boğazlar'da bir takım haklar vermeye mecbur kalmışlar idi. Ve Hünkâr İskelesi Antlaşması bir sonun başlangıcı idi ama Osmanlı'nın yıkılma sürecinin başlangıcı idi ama Batılılar işe karışmış olduklarından, Rusya da bu kadar çetin Batılıların bir araya gelmesinden yılmış olduğundan dolayı Hünkâr İskelesi Antlaşması feshedilecek, Boğazlar Mukavelesi imzalanmak suretiyle statüko devam ettirilmeye çalışılacaktır. Ancak bu arada imzalanmış bulunan bin sekiz yüz otuz dokuz Gülhane Hattı Hümayunu, yani Batılı devletlerin ve Rusya'nın tazyikleriyle imza, e, yayınlanmış bulunan Gülhane Hattı Hümayunu, Osmanlı'da batılılaşma hareketlerini had safhada olmak üzere başlatıyordu. Osmanlı içindeki gayrimüslim tebaanın, gayrimüslim halkın Müslimlerle tamamen eşit hale gelmesi, eşitlik tabiri bile burada yetersizdir. Yaşantıları itibariyle farksız hale gelmesi Osmanlı içinde bir takım çözülmelerin de başlangıcı kabul edilecektir. Neden? Çünkü bir takım milliyetlere milliyetçilik unsuru o anlaşmayla, o fermanla aşılanmış.
Bir takım dini mensuplar, din mensuplarına da kendi dinlerine sahip çıkma veya kendi dinlerini öne çıkarma hakkı tanındığından dolayı ve bunların asıl batılı devletler tarafından bir kısmı himaye edilir vaziyete geldiğinden dolayı Osmanlı hem milliyetçilik akımlarının hem de dini akımların etkisinde efendim e, parçalanma sürecine kolaylıkla girmiş olacaktı. Ermenileri Fransızlar himaye edecekler, Ortodoksları Ruslar himaye edecekler, Katolikleri Fransızlar veya İngilizler çeşitli şekillerde Osmanlı coğrafyası üzerinde taksim planları işlemeye başlayacaktır. Mısır'a gelince, Mısır'da bu anlaşmalardan sonra Osmanlı'ya bağlı bir vilayet olarak kalacak ama çok zayıf bir bağla adeta bağımsız devlet haline getirilecektir Mısır. Ancak Abdülaziz Han Mısır'a yapmış olduğu ziyaret e, sebebiyle bu bağların güçlenir gibi olmasından sonra İngilizlerin Mısır istilaları, Birinci Dünya Savaşı'nda Mısır'ın efendim onların ordugah olarak kullanılması vesaire gibi bugün Mısır bağımsız bir devlettir ama bunun temelinde İngilizlerin bu siyasetinin yattığını hepimiz biliyoruz. Tabi bu olaydan sonra ikinci Mahmut Han efendim e, tahttan inecek, yerine Abdülmecid Han padişah olacak ama Abdülmecid Han da ipleri tamamen Batılıların eline kaptırıp ilk borcu alan, Batılılarla birlikte olup Kırım Savaşı'nı başlatan bir padişah olarak hele hele bin sekiz yüz elli altı yılında imzalamış olduğu İslahat Fermanı ile bin sekiz yüz otuz dokuz Gülhane Hattı Hümayunu ile bahşedilen, yabancılara bahşedilen o hak ve hürriyetlerin misli misli genişletilip üstelik bunların Paris Anlaşması'na derc edilmesi suretiyle yabancı güçlerin adeta Osmanlı'ya müdahale şartlarının hazırlanmış olması Osmanlı'nın artık sonunun gelmeye başladığını, hasta adamın uzuvlarının kesilmeye hazır vaziyete gelmiş olduğunu görüyor ve tarihlerde bunu ibretle okuyoruz. Batılılar hiçbir zaman hayrına Osmanlı'ya yardım etmemişlerdir. Ruslar da öyle, bugün de öyledir. Batılılar yahut Amerikalılar kol kanat geriyoruz diyorlarsa da herkes kendi menfaatine, kendi siyasetini yürütmeye gayret ediyor. Bugünkü süremizin de sonuna geldik efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.